İşimiz var Sibel.
Bana bak.
Sibel gitmen gerek, yapman gereken şeyler var.
Yüzüme bak Bilal. Kötü bir şey yapmadın.
Bu ne lan? Ne yaptın sen?
Sana ne?
Sen nasıl yaparsın lan bunu Ahu'ya?
Ayrıldı onlar.
Sen konuşma, çık dışarı.
Hop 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 hop!
Çık! Ne var lan ne? Ne var?
Aga.
Ağlıyor evde Ahu, sana ağlıyor. Sen terk ettin diye ağlıyor. Sen daha saniyesinde lan.
Aga bırak!
Bir şey yapmadı Ahu. Bir kere bir gün bir şey yapmadı.
Hissetti lan! Hissetti! Yetmez mi?
Aynı şey mi lan? Aynı şey mi? Sadık kaldı sana.
Ne? Ne dedin sen? Sen bana sadakatten bahsedecek adamsın lan.
Sadığım ulan ben. Deliye döndüm sana sadık kalacağım diye. Ne yaptım?
Bilal!
Seviyorsun ulan! Seviyorsun işte, yetmez mi?
Ya Bilal!
Seviyorum ulan! Seviyorum!
Sevemezsin! Sevemezsin!
Bilal!
Seviyorum lan! Suç mu lan ha? Suç mu?
Yeter ulan yeter! Yeter sus! Sus ulan sus! Sus ulan sus!
Allah'ım deli bunlar ya. Taksi!
Kalk! Kalk lan kalk kalk! Vursana! Vursana vur ulan dur! Dur!
Ölüyorum aga, ben ölüyorum.
Öyle bir şey olmayacak. Ahu'yla ben...
Biliyorum.
O zaman niye Sarı? Niye Sibel'le?
Senin için. Kardeşliğimiz bitmesin diye. Unutayım diye. Geçsin diye. Geçmezse çünkü nefret edeceğim senden, etmeyeyim diye. Hadi aga şu işimize bakalım mı?
Sarı.
Deme bir şey. İkimiz de biliyoruz abi. Yolun sonu. Bugün burada benim son günüm. Son defa soruyorum Şerif. Bitirelim mi şu işi?
İrfan'ın ebesini diyorsun yani.
Bak ne güzel konuştun şimdi. Sıra bende mi?
Sen de.
Tek ama. Yeke yek.
Bekle. Önce adamlarından ayıracağım onu. Sonra sen de. Yeke yek.